Amına koyduğumuz çocukları. Gittim odalarına gittim. Orospu çocuklarının bir tanesi ağzını açmıyor amına. Sesimi duydular, direkt kilitlediler orospu çocukları. Allah belamı versin 13 yaşında. Bak böyle geliyorlar, ileri geri konuşuyorlar. Bunları alacaksın, ortadan ikiye böleceksin, üst üste gözünün önünde sikeceksin. Anca öyle adam edeceğim. Bu amına kodumun doğurduklarını böyle yapacaksın aga. Bunların hakkı bu amına. Orospu çocukları.
Klavye delikanlısı işte kanka. İyi deneme kanka manka. İkisi de yukarıda Enes. Birinin 60 canı var.
Son 30 saniye. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Atlıyor atlıyor lan.
Manyak lan bunlar.
Başka?
Oy. Oy. Arkana dikkat. Oy. Kanka manka.
Üsküdar'a giderken oldu da bir yağmur.
Metroya yetişmemiz lazım.
Kapı kapalı. Sesim detone oldu.
Evet, bu maçtan sonra Kırgın Çiçekler saat 10.30'da sizlerle birlikte olacak. Dost senin derdinden ben ya. Evet, bir müzik arası girdik.
Arkadaşlar bir şey buldum. Aşağıdan atıyorum.
Bok atıyorum şimdi. Bu ne?
Alayım mı?
Bilmiyorum, buradan buldum. Belki işe yarar.
<laughs> Ya oğlum gerizekalı.
Klozetin içinden.
Aa, ışığı kapat.
Evet. İbrahim Tavuk birazdan Kartepe'de daha önce görülmemiş bir şov yapacak. Evet, yaptı. İki kişi birden düşürdü. Burak kafasını ısır.
Come on nigga. You got the money. You got the money bitch. You got the fucking money. I'm asking you, son of a bitch. Get your fucking hands on me. Get your fucking hands on me, you son of a goddamn motherfucker.
Elini kolunu indir ha. Seni var ya burada gömerim ha.
Kardeş böyle senin yaptığımıza bakma, biz Fikirtepe çocuğuyuz yani.
Amına koydum. Oh shit. Yeter oğlum yeter.
Geç işini geç. Acısı geçsin de hocam bekle.
Evet, şu surata iyi bakın, biraz sonra dağılacak.
Hayır.
Allah'ım şimdi öleceğim ya.
Kanka ya.
Şimdi öleceğim ya.
Bu anı var ya hayatım boyunca unutmayacağım.
Ananı.
Kaubi. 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 Orada bile değil ama. Ya orada bile değil be kanka. Ya yok orada bile değil kanka.
AWP bakıyor hala bir de.
Ben B'ye
Enes bana avradım sikerim. O ne?
Şuradan.
Ben bombayı sikeyim.
Geliyor.
Rekor bence.
Evet, insanlık ayıbı bir vuruş gerçekleşti.
Ananı
Evet, 2700'leri gördük. Evet, 2778.
ben buna paramı harcamam var ama.
Evet, bu boksörün finansını ben karşılıyorum. Bakalım neler yapacak.
<laughs> Şeyin orada.
Evet. Bu arada 2685'te kaldım. Ve bunu bilirsem bu videoya 10.000 like gelirse bir daha bileceğim. 2793 geçti.
Ya adam vuruyor ya. Kanka ben bu işi yaptım ya.
Oğlum böyle bir giriş mi var ya? Ne? Nasıl yaptın? Görmedim bile.
Uzuna geçti bir de.
Uzunda değil. Uzunda kanka bence.
Pros never fake.
Zippo.
Aynen, ondan sonra Creeper demeyelim ona, Zippo diyelim ya.
Diyeyim oğlum, adı Clipper değil mi?
Değil kanka.
Değil mi lan?
Creeper kanka, Creeper R ile.
Ha, Creeper.
Çekilin yolumdan. Eğlenmeye hazır mıyız?
Lukaku gidiyor. Pasını veriyor.
Banlanacağız kanks. Kay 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 amına koyayım kay.
Sessiz olun.
Tamam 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 dur görmüyor. Sıkma orospu çocuğu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geç oraya, oradan bu kişi sana 5 lira veriyor. Evet, hileyi kapat.
Allah Allah. Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Yürüyüş yaptık diyorum. Siz ne yaptınız diyorum. Gülmeyin. Ne?
Belçika?
City City ne Belçika kim Belçika'yı ya?
Ya daha geçen hafta Belçika için deliriyordu ya.
Hayır ya, o Enes'ti.
Aşko. Şunu kapatsana mı ya? Ne diyorsun?
Ne bebeğim?
Yok kanka.
<laughs> Kanka İbo öldü amına koyayım.
Uyuyor Uyuyor uyuyor.
Kaldır yapıyor.
Evet, bu biraz benim hatamdı.
Ben muslukçuyum. Bu yüzden ejderha satıyorum.
Çilingir var mı?
Hayır. Akbil satmıyorum. Ejderha satıyorum.
Kedi kumu da mı yok?
Köpek maması niye olsun ki bende? Ben sadece ejderha satıyorum ve muslukçuyum.
Ben Guatemala ateş böceğini ne yapayım kardeş? Sende susamuru var mı?
Ne demek? Ne demek?
Susamuru. İki tane versene bana.
Akbil'le ödüyor musun?
Evet.
Al. Bunu öde.
Bende akbil var.
Tamam. Kaç tane istiyorsun?
2.
Tamam, 300 poşet veriyorum.
Tamam.
Al.
Sağ ol.
İyi akşamlar.
Günaydın.
Çanta yolda.
Şarkıyı bilmiyorsan seninle kavga ederim. Gel buraya. Allah yanlış şey dövdük ya. <laughs> Ya anam! <laughs> Enes düştük. Enes düştük. <laughs> Ayin yapacağım etrafında. 7 kere tavaf edeceğim seni, dur. <laughs> Azıcık açığa gel, orada tavaf edemiyorum.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Anne! Kanka böyle bir şey bu arada. Siktir git kanka. Siktir git bak, başka bir şey demiyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ayaktan işlemedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakında. Ay.
Bebeğim.
Ne?
Bak seni severim, iyi çocuksun. Allah korusun.
Alakam yok.
Ama komik değil.
Ağlama.
Mesela 2-3 saat boyunca oturuyor. Arayüzde Mbappe yazıyor, tamam mı? Max hemen alada böyle işte bir mesela Mbappe 1.2 milyon mu? 1.1 yazıyor. Sürekli snipe yapıyor. Üçgen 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 basıyor. Bir tane salak koyuyor, tamam mı? O da hemen
Nice.
Aa, Spike bende lan.
Geldi.
Solun solun solun. Helal. Helal lan sana.
Gösterme canlar. Bak Şerif oynuyor adam.
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Adam buraya döndü amına koyayım.
Kaç tane ananı sikeyim.
I love Pakistan, I will sacrifice my life for Pakistan.
Nasıl yapacağım bir konu belli.
Ya Burak bana da versene. Bir ısırayım bakayım, güzelse alacağım. Isırayım, güzelse isteyeceğim ben. Ya ısıracağım geri zekalarım ya şuraya. Sattın mı lan?
Bir yıldız mısınız? Bir star mısınız? Dağda bayırda film mi çekiyorsunuz? Peki nereye sıçıyorsunuz?
Çekemem herhalde kanka. Çok para amına koyayım ya.
Minecraft'ta almaktan mı bahsediyorsunuz?
Evet.
Çocuk cümleyi kuramadı.
Cümleyi kuramadım moruk. Çok para yani.
Dur oğlum çok komik. Nasıl ben şey yapacağım onu? Gülmeyeceğim buna.
Az önce yaptığını yapsana bir.
Annem burada değil ki oğlum, nasıl yapıyor? Yeah, get right.
Ancaz yapma, sikerim ben lan.
Güzel.
Görmedim geri zekalı.
E başımda kavak yerleri, bacayı sardı yarın alevleri. Deli yansa da gönül aldırmıyor. Ama çakmak.
Aa düştüm Enes.
Buraya gel. Seni Allah Allah. Teşekkür ederim. Mal seni niye aldın ki beni ya?
Açtım.
Sağ ayakla gir, sağ ayakla.
Açmıyor ki.
Kapı açık zaten salak.
<laughs> Çıkmış ya. Oh! Nerede lan?
Yok yok, şu an o fake ses. Rüzgar sesi.
Ya kanka böyle rüzgar mı olur oğlum, aklım çıktı ya.
Ya şey ya, Sincap sincap.
Aha. Aha.
Sincap.
Ya böyle sincap mı olur oğlum, bu ne amına sikerim senin ananı orospu çocuğu sen. Neredesin lan? Kaldır.
Sincap sincap. Kaç.
Silah var, dikkat edin.
Bir saniye, bir saniye ben ördeğim, bir saniye ben daha öncelikliyim.
Abi,
Abi ne demek ya?
Ördekler önceliklidir, bir saniye.
Aha geldi. Allah alıyor.
Sen sağ tuşu bırak Sevo, sağ tuş sol tuşu bırak.
Neler var ha?
Ne falan ne ya? Kanka buraya düşme, ölürsün.
Harbi mi?
Hı, Alevi mi?
Alev var, alev. Ne yapak buradan geri dönek.
Kanka bunları kazıyoruz işte. Amacımız maden zaten bak. Dömür, kemir,
Ne ki buradan sadece taş çıkmıyor yani.
Yok canım.
Şeyler de çıkabiliyor yani.
<clears throat> Madenin amacı zaten böyle şey yararlı, değerli eşyalar bulmak bak mesela.
Mineral bulmak değil mi kanka?
Mineral olsun, Karbon bulabilirsin belki ama çok zor Minecraft'ta.
Gibi.
Hah, burası işte dediğim yer. Tuşkan.
Kanka bu elmas mı? Batuş.
Bakacağım.
Köpeğim öldü. Gebersin.
Odun kesip satsak mı ya Enes?
Daha saçma bir ağaç.
Peki <laughs> böyle ağaç mı toplanıyor?
Bugün Gençler Birliği Tuzla maçına ben karşılıklı gol oynuyordum. Gençler Birliği bir tane gol atamadı Tuzla.
Ama sanki çok şeydi ama atması gerekiyordu.
Lan Tuzla Spor manyak.
Sen arabayı aldın mı? Almamışsın. O zaman başka bir araba öyle yolda kalmış.
Bu ne oğlum amına?
Ah! Gelmiş kanka gelmiş, ödüm koptu. Kanka üzerime geliyor. Çabuk gel. Abi geliyor. Abi ödüm koptu. Bir anda çıktı. Çok saçma.
Yalanı.